Herkese merhaba. Bu videomuzda 3. sınıf matematik dersinin basamak değeri ve sayı değeri konusunu işleyeceğiz. Yanımda yine Bilge var. Bilge merhaba.
Merhaba.
Çocuklar, doğal sayıların içinde rakamların yazıldığı yerlere basamak adı verilir. 3 basamaklı doğal sayılar birler basamağı, onlar basamağı ve yüzler basamağından oluşur. Basamak değeri doğal sayıları oluşturan rakamların bulunduğu basamağa göre aldığı değerdir. Örneğin bu sayıyı inceleyelim. Bu sayı kaç Bilge?
235.
235. Şimdi bu sayının yüzlük, onluk ve birliklerini inceleyelim. Bu sayıda kaç tane yüzlük var?
2.
2 tane yüzlük var. Kaç tane onluk var?
3.
3 tane onluk var. Kaç tane birlik var?
5.
5 tane de birlik var. Bu sayımız 235 olarak okunur ve bu şekilde yazılır. Şimdi bu sayımızın basamak değerlerine bakalım. 2 sayısının basamak değeri kaçtır?
200.
3 sayısının basamak değeri kaçtır?
30.
Peki 5 sayısının basamak değeri kaçtır?
5.
5. Güzel. 5 rakamı birler basamağında olduğu için basamak değeri 5'tir. 3 rakamı onlar basamağında olduğu için basamak değeri 30'dur. 2 rakamı yüzler basamağında olduğu için basamak değeri 200'dür. Şu örneği inceleyelim. Bu sayının basamak adlarını, basamak değerlerini ve sayı değerlerini yazacağız. Bu sayıda 8 sayısı hangi basamakta?
Birler basamağında.
Birler basamağında. Peki bunun basamak değeri nedir?
8.
8. Sayı değeri nedir?
8.
8. Güzel. Şimdi 4'e bakalım. 4 hangi basamakta?
Onlar basamağında.
Onlar basamağında. Peki 4'ün basamak değeri kaçtır?
40.
40. Güzel. Peki 4'ün sayı değeri kaçtır?
4.
4. Güzel. 6 sayısı hangi basamakta?
Yüzler basamağında.
Yüzler basamağında. 6 sayısının basamak değeri nedir?
600.
Peki 6'nın sayı değeri kaçtır?
6.
6. Güzel. Bakın çocuklar, şuna dikkat edin. Birler basamağında bulunan rakamların basamak değeri sayının kendisidir. Bak örnekte görüldüğü gibi 8 sayısının basamak değeri ile sayı değeri aynıdır. Çünkü 8 birler basamağındadır. Şimdi şu örneği yapalım. Burada 9 hangi basamakta?
Birler basamağında.
Güzel. Basamak değeri nedir?
9.
9. Sayı değeri nedir?
9.
Güzel. 0 hangi basamakta?
Onlar basamağında.
Güzel. Basamak değeri nedir?
0.
0. Sayı değeri nedir?
0.
0. Güzel. 0 hangi basamaktaysa basamak değeri de sayı değeri de 0'dır. Şimdi 9'a bakalım. 9 hangi basamakta?
Yüzler basamağında.
Yüzler basamağında. 9'un basamak değeri nedir?
900.
900. Sayı değeri nedir?
9.
9. Güzel. Sayı değeri dediği zaman sayının kendisini yazıyoruz. Basamak değeri dediği zaman hangi basamaktaysa onun basamak değerini yazıyoruz. Şimdi bu konuyla ilgili bir etkinlik yapalım. Burada bir tablo verilmiş bize. Bu tabloda özelliği verilen sayıları bulup bulunduğu kutucuğu sarıya boyayacağız. Şimdi ilk özelliğimiz iki rakamının basamak değeri 200 olan sayı hangisidir? Sayılara teker teker bakalım. 462 sayısında iki rakamının basamak değeri nedir?
2.
2. Güzel. 321 sayısında iki rakamının basamak değeri nedir?
20.
20. Peki 412 sayısında iki rakamının basamak değeri nedir?
2.
2. Güzel. 254 sayısında iki rakamının basamak değeri nedir?
200.
200. Güzel. Demek ki iki rakamının basamak değeri 200 olan sayı 254'tür. Şimdi ikinci özelliğimize bakalım. Sayı değerleri toplamı 16 eden sayı hangisidir? Sayı değerleri toplamı dediği zaman sayıdaki rakamların hepsini toplayacağız. 754 sayısının sayı değerleri toplamı nedir? 7 5 daha 12, 4 daha 16. Bunun sayı değerleri toplamı 16. 324 sayısının sayı değerleri toplamı kaçtır? 3, 2 daha 5, 4 daha 9.
923 sayısına bakalım. Bunun sayı değerleri toplamı 9 2 daha 11, 3 daha 14. 483 sayısının sayı değerleri toplamı 4 8 daha 12, 3 daha 15. Sayı değerleri toplamı 16 eden sayı 754'tür. Peki sayı değerleri toplamı birbirine eşit olan sayılara bakalım. 762 sayısının sayı değerleri toplamı 7 6 daha 13, 2 daha 15, 1 2 daha 3, 3 daha 6, 4 5 daha 9, 6 daha 15, 7 8 daha 15, 5 daha 20. Sayı değerleri toplamı birbirine eşit olan sayılar 762 ve 456'dır. Şimdi yüzler basamağındaki sayı değeri en küçük olan sayı hangisidir ona bakacağız. 365 sayısında yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
3,
3. Güzel. 478 sayısında yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
4,
4. Peki 771 sayısında yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
7,
7. 689 sayısında yüzler basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
6,
6. Güzel. Burada yüzler basamağındaki sayı değeri en küçük olan sayı 365'tir. Şimdi son özelliğimize bakalım. Onlar basamağındaki rakamın sayı değeri en küçük olan sayı hangisidir? 689 sayısında onlar basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
8,
8. 568 sayısında onlar basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
6,
6. 432 sayısında onlar basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
3,
3. 341 sayısında onlar basamağındaki rakamın sayı değeri kaçtır?
4.
4. Güzel. Burada onlar basamağındaki rakamın sayı değeri en küçük olan sayı 432'dir. Evet, şimdi konuyla ilgili test yapalım. Birinci sorumuz 367 doğal sayısındaki rakamların sayı değerleri toplamı kaçtır? Nasıl yapacağız bunu? Rakamların sayı değerleri toplamı dediği için rakamların hepsini toplayacağız. 6 3 daha 9, 7 daha 16'dır. Doğru cevabımız
C şıkkıdır.
C şıkkı.
Şimdi ikinci sorumuza bakalım. 482 doğal sayısındaki 8 rakamı hangi basamaktadır?
8 rakamı onlar basamağındadır.
Evet, aferin. Doğru cevabımız B şıkkı, onlar basamağı. Üçüncü soruya bakalım. Aşağıdaki sayılardan hangisinde 3 rakamının basamak değeri 30'dur? Şimdi bunlara teker teker bakalım. 322 sayısında 3 sayısının basamak değeri kaçtır?
3, 300,
300. Peki 403 sayısında 3 rakamının basamak değeri kaçtır?
3,
3. Peki 930 sayısında 3 rakamının basamak değeri kaçtır?
30,
30. Doğru cevabımız C şıkkı.
5,
Dördüncü soru. 462 doğal sayısının onlar basamağındaki rakam 3 artırılırsa yeni sayı kaç olur? Sayımız 462. Bu sayının onlar basamağındaki rakamı 3 arttırmak demek sayıyı 30 artırmak demektir. Yeni sayımızı bulmak için bunları topluyoruz. 2, 0 daha 2, 6, 3 daha
9,
9, 4'ü aynen aşağıya alıyoruz. Yeni sayımız 492'dir. Doğru cevap C şıkkı.
C şıkkı.
Beşinci soru. 368 sayısının yüzler basamağındaki sayının basamak değeri ile onlar basamağındaki sayının sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi burada yüzler basamağındaki sayının basamak değeri kaçtır?
300,
300. Güzel. Peki onlar basamağındaki sayının sayı değeri kaçtır?
60,
Sayı değeri. Sayı değerini soruyor. Sayı değeri kaç?
6,
Evet, sayı değeri 6'dır. Bunları karıştırma. Sayı değeri dediği zaman hangi rakamsa onu söylüyoruz. Bunların toplamını istiyor bizden. 6 0 daha 6, 0'ı aşağıya alıyoruz. 3'ü de aşağıya alıyoruz. Bu sayıların toplamı 306'dır. Doğru cevabımız B şıkkı.
5 şıkkı.
Evet çocuklar, videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.